Ekonomi dünyası olarak şimdi de Mehmet Yaşar, Selçuk Tuna ve Bayram Genç tarafından kurulan Famili Tekstil'e konuk oluyoruz. İstanbul Avcılar'da faaliyet gösteren firmada ilk önce Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Yaşar'a mikrofonumuzu uzatıyoruz. Röportajımıza kendisini tanıtarak başlayan Mehmet Yaşar, firmanın da faaliyetlerini anlatıyor.
Mehmet Yaşar kimdir? Ee, sene bin dokuz yüz doksan ikide Van Gevaş'ta İstanbul'a göç ettik. Küçük bir yaşta çalışmaya başladım. Tekstil sektöründe çıraklığından bu yana sektörün içindeyim. Ee, makinacılığından olsun, işte şefliğinden olsun, müdürlüğünden olsun. Sektörün içinde faaliyet gösteriyoruz.
otuz seneyi aşmış.
Evet. yirmi sekiz otuz seneye yakındır sektörün içindeyiz. Şu anda Avcılar Tahtakale Mahallesi'nde Famili Tekstil adı altında şirketimizi aktif bir halde sürdürüyoruz. Branşımız penye, sivit, e, ceket benzeri ürünler imalat yapıyoruz. E, çalışan personel sayımız zaman zaman değişiyor. yüz yüz elli arası, seksen değişiyor zaman zaman işin yoğunluğuna göre. E, bizim için olmazsa olmazımız hak yememektir. E, biz çalışan arkadaşlarımızla arkadaş bir dostane ilişki içerisindeyiz. E, kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden burada emek mücadelesi veriyoruz. Biz de onlardan biriyiz. E, kesinlikle burada bir aile ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Bir huzur, bir refah. Kimsenin gönlü kırılmadan akşam evine gitmesini isteriz. Gününde hakkını alsın, e, gününde haklarını alsın, mutlu olsun. Elimizden geldiği kadar haklarını vermeye çalışıyoruz.
Mehmet Yaşar, sektöre girmek isteyen gençlere tavsiyelerde bulunuyor.
Şimdi yeni nesil gençlere e, şunu öneriyorum. Bir şeye başlarken çabuk pes etmeyin.
Sabırlı olun.
Sabırlı olmak gerekir. Aslında pes ettiğiniz zaman kaybetmişsinizdir. Hiçbir şey kolay olmuyor. Zaman, sabır ve azim gerekiyor. Bu üçü olmadan hiçbir şeyde başarılı olamazsınız.
Şimdi de mikrofonumuzu İmalat Müdürü Bayram Genç'e uzatıyoruz.
seksen beş tane personelimiz var şu anda. Bir aile ortamı bizim. Normal bir öyle şey ortam değil. Ee, bildiğim bir aile ortamı var burada. Herkes huzurlu bir şekilde çalışıyor şu an. Overlock, reş ve singer ağırlıklı bizde. Tekstil makinesi üretimde genelde tekstil olarak ne isterseniz var bizde.
Üretimde.
Bizim e, genelde üç iplik, basic tarzında, süprem kumaşlardan e, o tarz mallarda çalışıyoruz. Piknik olur, deniz olur, başka bir şekilde e, organizasyonlarımız oluyor.
Evet.
E, o yüzden personelimiz de aile gibi.